Merhabalar, musmutlu günler dileyerek bugün sizlerle çok amaçlı motif çalışması yapacağız. Motifimizin yapılışı oldukça farklı arkadaşlar. İstek üzerine yapacağım bir çalışma. Bu motiften büstiyer yapılmıştı. Sizler istediğiniz alanda motifi kullanabilirsiniz. Tek renk olarak çalışacağım. Kullanacağım ipim bambu bir ip. Çok kalın değil. Yaza uygun bir ip. Kullanacağım tığım ise iki milim, iki numara ve makasım var. Dilerseniz detaylı anlatıma geçelim. Hepimize kolay gelsin. Örgümü sihirli halka üzerine kuruyorum. Sihirli halka tercih etmezseniz zincir ile halka oluşturabilirsiniz. Halkamı oluşturdum. Bir zincirimi çektim, ilmek doladım. Halkanın içine battım, tek seferde kapattım. İlmeğimi doladım, halkanın içine battım, tek seferde kapattım. İlmek doladım, halkanın içine battım, tek seferde kapattım. Sıramın sonuna kadar toplamda sekiz tane yarım trabzan ya da çakma trabzan dediğim işlemi uygulayacağım. Evet, sekiz tane yarım trabzan ya da çakma trabzan dediğim işlemi uyguladım. Başını dolamadan ilk trabzan üzerine battım. İlmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç zincir ile yukarı çıktım. Tığıma iki kez doladım. Aynı trabzan tepesine battım. iki ilmek kapattım. iki ilmek kapattım. Tığıma iki defa doladım. Aynı noktaya battım. iki ilmek kapattım. iki ilmek kapattım. Kalan üç ilmeğimi tek seferde kapattım. Bakın. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma iki kez doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. iki ilmek kapattım. iki ilmek kapattım. Tekrar iki kez doladım. Aynı noktaya battım. iki ilmek kapattım. iki ilmek kapattım. Tığıma iki defa doladım. Aynı noktaya battım. iki ilmek kapattım. iki ilmek kapattım. Kalan ilmeklerimi tek seferde kapattım. bir, iki, üç zincir. iki kez doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım.
iki ilmek kapattım, iki ilmek kapattım. İki kez doladım, aynı noktaya battım. iki ilmek kapattım, iki ilmek kapattım. İki kez doladım, aynı noktaya battım. iki ilmek kapattım, iki ilmek kapattım. Kalan tüm ilmeklerimi tek seferde kapattım. Bakın sıramızın sonuna kadar sekiz tane bu şekilde kanat uygulayacağız. Sıramın sonunda zincirimi çektim. Başını dolamadan ilk zincir boşluğuna battım. İster kaydırma ister sık iğne yöntemi. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yuvaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna sık iğne olarak sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. İlmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan. Bakın şu şekilde kare halini almasını sağlıyoruz arkadaşlar. dört tane köşe oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Sonraki zincir boşluğuna sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İlmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. İlmek doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna sık iğne. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Başlangıçta yapmış olduğum zincir boşluğuna veya buradaki üçüncü zincire batabilirsiniz arkadaşlar. Kaydırma ya da sık iğne yöntemiyle birleşim sağladık. Bakın şöyle gösterelim. Bu sıramız sayesinde motifimizi kareye çeviriyoruz. bir, iki, üç zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. İlk zincir boşluğuna üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç.
İlmeğimi doladım. Sonraki zincir boşluğuna dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Şöyle göstermek istiyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmek doladım. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan. bir, şöyle yapayım arkadaşlar. bir, iki ve üç. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. İlmeğimi doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. İlmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bakın şu şekilde iki kenarı örmüş olduk. Burada örgümü çeviriyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Köşeye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kafes yaptım. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Sonraki zincir boşluğuna, yani burada bir trabzan atlıyorum. Zincir boşluğuna battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkili trabzan.
Bir zincirimi çektim, ilmek doladım. Bir trabzan atladım, bir sonrakine battım, ikili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım, bir trabzan atladım, bir sonrakine battım, ikili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım, bir trabzan atladım, bir sonrakine ikili trabzan. Trabzanların bitimine kadar devam ediyoruz. Sıramın sonunu göstermek istiyorum. Bir zincirimi çektim, ilmek doladım, bir trabzan atlıyorum, bir sonrakine battım, ikili trabzan. Örgümü çevirdim. bir, iki, üç zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. İlk kafesin içine iki tane ikili trabzan. bir, iki. İlmek doladım. Sonraki kafesin içine iki tane ikili trabzan. bir, iki. İlmek doladım. Bir sonraki kafesin içine iki tane ikili trabzan. Bakın. Köşeye kadar her kafesin içine iki tane ikili trabzan dolduralım. Geldik köşeye. İlmeğimi doladım. Buraya üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmek doladım. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan örüyorum. bir, iki ve üç. İlmeğimi doladım. Bir sonraki kafesin içerisine iki tane ikili trabzan. bir, iki. İlmek doladım. Sonraki kafesin içerisine iki tane ikili trabzan. bir ve iki. Sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Motifimi şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şu yönde devam edeceğiz. Örgümü çevirmeden. Son kafesin içerisine de iki tane ikili trabzan ördüm. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın zincir boşluğuna sık iğne yöntemiyle battım. bir, iki zincir, ilmeğimi doladım. Sonraki trabzanın bakın belinden şu şekilde batıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir, ilmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki zincirimi çektim.
bir, iki zincir ilmek doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki zincir. Sonraki bakın zincir boşluğuna battım. Sık iğne yöntemiyle birleştirdim. iki zincir ilmeğimi doladım. Bakın buradaki zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmek doladım. Aynı boşluğa battım. İkili trabzan. bir, iki zincirimi çektim. Bakın bir trabzan atladım. Bir sonrakine battım. iki zincirimi çektim. İlmek doladım. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüsüne battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki zincir. iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüsüne battım. iki zincir ilmeğimi doladım. bir, iki, üçüncüsüne ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki zincirimi çektim. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncüsüne battım. Sık iğne yöntemiyle. bir, iki zincir ilmek doladım. iki trabzan atlayıp zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar ikili trabzan. iki zincir, bir sonraki zincir boşluğuna battım, sık iğne. iki zincir ilmek doladım. Sonraki boşluğa geçiş yaptım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. iki zincir, bir sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. Sık iğne. iki zincir ilmeğimi doladım. Bakın burada şuradaki trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. üç zincir ilmeğimi doladım. Aynı trabzan tepesine tekrar battım. İkili trabzan. iki zincir. Sonraki zincir boşluğuna battım. Sık iğne. iki zincir ilmeğimi doladım. Sıramın sonundaki bakın şu şekilde boşluğa battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. iki zincirimi çektim. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine battım.
iki zincirimi çektim, ilmek doladım. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüsüne battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki zincir. iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüsüne battım. iki zincir ilmeğimi doladım. bir, iki, üçüncüsüne ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki zincirimi çektim. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncüsüne battım. Sık iğne yöntemiyle. bir, iki zincir ilmek doladım. iki trabzan atlayıp zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar ikili trabzan. iki zincirimi çektim. Bir trabzan sonrasına battım. iki zincir ilmek doladım. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüsüne battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya battım. İkili trabzan. iki zincir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüsüne battım. iki zincir ilmek doladım. iki trabzan atladım. Üçüncüsüne battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan. iki zincir, iki trabzan sonrasına battım. İkili sık iğne yöntemiyle sabitledim. Çok özür diliyorum. iki trabzan atladım burada da. Zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. iki trabzan sayıyorum. Sonraki boşluğa battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir ilmek doladım. Aynı boşluğa tekrar ikili trabzan. iki zincirimi çektim. Bakın. İlk yaptığım sık iğne üzerine battım. Kaydırma yöntemiyle birleşim sağladım. Hemen devam edelim. İlk zincir boşluğuna iki tane sık iğne. Bir sonraki boşluğa bir, iki ve üç. üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincirimi çektim. Geri döndüm. Son sık iğne tepesine battım. Pıtırcık oluşturdum. Aynı noktaya bir, iki, üç tane daha sık iğne ördüm. Hemen yandaki boşluğa geçiş yaptım. bir, iki. Bir sonraki boşluğa geçiş yaptım. bir, iki. Sonraki boşluğa geçiş yaptım. bir, iki ve üç. üç tane sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç zincir, geri döndüm. Son sık iğne tepesine battım. Pıtırcık oluşturdum. Aynı boşluğa bir, iki ve üç. Aynı noktaya üç tane sık iğne. Bir sonraki boşluğa geçiş yaptım. bir ve iki. Sonraki boşluğa geçiş yaptım. bir ve iki. Bir sonraki boşluğa geçiş yaptım. bir, iki, üç. Sık iğne. bir, iki, üç, zincir. Geri döndüm. Son sık iğne tepesine battım. Pıtırcık. Aynı noktaya bir, iki, üç sık iğne. Bir sonraki boşluğa bir, iki. Sonraki boşluğa bir, iki. Bir sonraki boşluğa bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir, geri döndüm. Bir tane pıtırcık ve tekrar aynı noktaya üç tane sık iğne. Bakın şöyle gösterelim. Örgümüz bu şekilde arkadaşlar. E, motifimizin kenarı çok farklı. Buralardan da birleşim oluyor. Görüntü olarak da çok farklı. Bana gönderilen resimde büstiyer olarak çalışılmıştı. Birleşim yapılarak e, şu şekilde uçlarından askı yapılmıştı. Alt kısımda zikzak şekilde. Şimdi gösterdiğim e, teknik ile sıramızın sonuna kadar kenar uygulamasını da bitirelim. Ben de bitireyim, bitmiş halini hep birlikte gö- görelim. Evet, motifimi tamamladım arkadaşlar. Çok farklı bir motif oldu benim için de. Bunu istediğiniz örgü alanında değerlendirebilirsiniz. Kenarındaki pıtırcıklı olan kısımdan toplamda on iki tane yaptık. Yanlışlık yapmamak adına sayabilirsiniz. Bunu da elimde arta kalan patiklik iple örmüştüm. Çok farklı bir motif çalışması oldu dediğim gibi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerle destek olursanız çok çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.